Uçak havaalanı çok yakın.
Ya bu ne ya? Bu ne be?
Ne ne?
Bakayım sana.
Çekiyorum.
YouTube'a mı yükleyeceğim?
Sizin için yükleyeceğim.
Babama çok uzun olsun.
Kısa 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 hepsini birleştiririz.
Yumurta mı yemek istiyorsun?
Dur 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 dur.
Kızım çok yan çevirme bak, düşürme. Çantalarınız da bir harika. Bir iki tane daha peçete alsana.
Dondurma.
Bir tadayım. Tatmayayım mı?
Aa,
Hmm. Hmm.
Ben şundan tatmak istiyorum.
Burada.
Deniz manzaralı bir yerde oturmuşuz.
Evet. Kenarda
Kenara.
Alakası yok. Baba, şöyle bir teknen olmasını ister miydin?
oğlum. İsterdim.
Burada kurtarma tekne şeyi var.
Evet, botu.
Ben senin hiçbir botun olmasını ister miydin?
Bot mu? Botum var benim bir tane.
Kano.
Kanon var, evet.
Daha bugün kanoyla da gezemedik.
Ya bu sene gezelim ya. Havaları, güzel havaları. Rüzgarsız güzel bir havada. Bir tane daha kürek alayım ben. Anneyle ikimiz binelim.
İkimiz binebilir miyiz?
O kadar yer yok.
Dördümüz.
<laughs> Öyle.
<laughs> Hani biz ikimiz bir kenar o şeylere, koltuklara oturup ortaya çocukları alıp.
Belki olabilir. Nehir benim tarafıma gel. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum ama. Buradan denize mi giriyorlar acaba ya?
Ay denizde çok güzel görünüyor su yalnız. Hiç liman şeyi gibi, suyu gibi değil yani.
Evet.
Değil mi? Şuradan şöyle
Anne nerede anne? Ağaçta burada.
Video ile ilgili şöyle bir şey fark ettim.
Evet.
Eski fotoğrafları o kadar çok hatırlamıyoruz. Ya da dönüp bakmıyoruz.
Evet.
Ama eski videoları daha çok bakıyoruz.
Seyrediyorsun. Evet.
Evet. O yüzden fotoğraf değil, video çekmeye karar verdim.
Baba bak. Baba.
Efendim oğlum?
Şöyle bir gezi gemisiyle gezmek ister miydin?
Ben şu anda <laughs> bunları görmek bile istemiyorum.
Şöyle. Şu an anne sadece yürümek istiyor. Ben hatta
Karada.
Ben şu
feribottan inince sen öpersin yeri diye düşündüm de.
an hiç gezmek istemiyorum denizde.
Ay evet ya.
Ben hareket edemiyordum ilk indiğimde.
Ben de.
Oo.
Seninkinde de.
Park çok güzelmiş. Ama salıncağa binmeyin, tamam mı?
Neden?
Artık sallanmak istemiyorum.
Artık sallanmak istemiyorum.
Evet.
Şu kitabı okuyup üstüne düşünmek gerekiyormuş da. Bizim...
Ne okumaya ne düşünmeye vakti yok şu an.
Bak! Ben düşüyorum aşağıya. Benimki kaydıraktan kayacak.
Kızım ne kadar güzel sakin sakin sallıyor bebeğini.
Bak şimdi onu nasıl açacak o? Ay neyse onunla kay.
Nasıl kaydıraktan?
Kaymıyor evet. Biraz küçük.
Islak mı acaba? Onu da tükürür sana beraber.
Güzel. Güzel. Hayır, o değil.
Neden bana vermediniz?
İçinde krema var bak.
Ha, burada da çok
Ben çekiyorum zaten sürekli video.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Video değil ya, fotoğraf.
Tamam.
Baba bak hani bir kere.
Şu an baban sigara içiyordu. Biraz sinirlenmişti. Şimdi daha sakin bir insanım. Çok şükür.
Baba ağaca bak, ağaç limon.
Oo harika. Ya limonlar sanki plastik gibi duruyor.
Bakayım.
Ama değil.
Tabii ki değil.
Hangi limon?
Gerçek limon.
Bak şuradan görünecek, gel.
Ya.
Bak bak. Bak bak. Hayır. Gerçek limon.
Baba. Oradaki ağacın kötü bir Her şey mavi mi?
Bak şurası da denize çıkıyor, gelin.
Baba. Otel, otel, otel.
Bak bu ne biliyor musun?
Buraya gezmeye geldik tatlım.
Bak bu ne biliyor musun?
Tamam mı?
Şu.
Hayır, otele gelmeye geldik. Havuza denize girmeye geldik. Bu betondan. Anne bunu öğretmenimize göster. Öğretmenimiz vardı.
Yok ya.
Evet.
Hayır.
Durduk yere niye soksun canım?
Canı acı. Üstüne basarsa.
Eşek arısı mıydı o?
Evet. Hayır.
Çağan onu bıraksana.
Hayır.
Milletin camını.
Eşek arısı değil.
Evet.
Eşek arısı değil.
Kaçırıyoruz bak.
Bana bana.
Aynen ha. Bak üşüyeceğiz sonra.
Amma dar sokakmış.
Anne bak, bana bak.
Sizin bir tane fotoğrafınızı çekeyim mi?
Anne bak. Bak sana da şunu göstereceğim bak.
Burada.
Tamam bir dakika.
Ben burası soğukmuş.
Hadi sizin ikinizi bir çekeyim. Şöyle durun, oturun bakalım manzaraya karşı. Bakın. Çeşit.
Biraz tırmanı. Yok, hareket ediyor.
<laughs>
Ama bu sopa üstünde bir yapraklar var.
Yok. Kedi.
Orada da bir sopa. Hadi geri dönelim.
Hadi. Şort var, terlik var.
Ha, elinden tut babanı istiyorsan.
Taşlar keskin. Yok gerek yok ya tutmaya.
Ama
Koyumuza manav gelmiştir. Manav koyumuza gelmiştir. Kalimera.
Geldim.
yabancı değil.
Hello İngilizce'de, Kalimera da yabancıdır.
Çanı da var.
Ha, bu bizim gördüğümüz kilise mi?
Bak çan yok. Bu da başka bir kilise. Bak çanı da var, gördün mü?
Ya baba ne yapıyor?
Gelin bakalım.
Denizi görüyorum, denizi görüyorum. Baba nerede?
El sallayın.
Tamam baba bak.
Oo evet. Bunlar az öncekilerin büyüğü.
Anne, ben bakın. Buradaki balıkları gördüm. Gördüm. Bak, balılan. Balılan. Denizi gördüm. Balılan. Balılan. Pembiş. Evet, pembiş. Ay, pembiş olsun. Ama balılan da iyiydi. YouTube'a mı yükleyeceğim?